Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte kendi e, beden ve kol kalıbımızı çıkartacağız. Çünkü e, herkesin elinde böyle e, beden ve kol kalıbının bulunması çok büyük bir rahatlıktır arkadaşlar. E, daha pratik, kolay kesim yapabilmek için böyle bir kalıp çıkartacağız. Hep arkadaşlarım soruyor ne kadar bolluk payı veriyorsunuz falan. Ee, o yüzden böyle bir kalıp çıkartmaya karar verdim arkadaşlar. Evet, ben kendi ölçülerimi alarak kendi ölçülerime göre bir kalıp çıkartacağım. Şöyle bakıyorum. Önce e, kameradan nasıl gözüküyor? Pensiz, normal e, her türlü kumaşta kullanabileceğim bir kalıp çıkartacağım arkadaşlar. Ve videolarımda çoğunda bu kalıbı kullanacağım. O yüzden siz de kendi ölçülerinizi alın ve kalıbınızı oluşturun ki rahatça dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle öncelikle her zaman olduğu gibi kumaşın da üzerinde her zaman bir santim bırakıyoruz. Kağıdımın üzerinden şöyle, yani benim bu karton kalın, bir santim çiziyorum. Ve ensem olan dokuz santimi buraya yerleştiriyorum. Omzumu şu şekilde e, hesaplıyorum. on bir yaptığımız zaman yirmi, yirmi, kırk. Omuzdan omuza kırk benim. dokuz santim ensemi yapıyorum. on bir santimde omzumu işaretliyorum. Evet arkadaşlar, omuzdan aşağıya şöyle üç santim omuz düşüklüğü yapıyorum. Hemen omzumu yerleştiriyorum buraya. Şuradan da ense düşüklüğümü yine üç santim kullanıyorum. üç santimden işaret alıyorum. Ve hemen bir bir buçuk santim kadar düz gidiyorum. Siz de ölçülerinizi alıp bu şekilde kalıbınızı oluşturursanız arkadaşlar çok rahatça dikebilirsiniz. Elinizde kendinize ait kalıbınız olur. Evet. Şimdi omuz düşüklüğü yaptığım yerden aşağıya kol evimizi nasıl hesapladığımızı biliyoruz. Bütün videolarda var. Yani daha önceki videolarımda var. Ben bu şekilde hemen kol evi yerimi buluyorum. Ya da şöyle yapalım. Hiç burayı karıştırmayalım. Evet. Omuz başından aşağıya kırk dört santim Arka ve ön düşüklüğümü iniyorum. yirmi santim. Kalça düşüklüğümü iniyorum ve işaret alıyorum. Şimdi kırk dört santim indiğim yeri dik açısına dikkat ederek şu şekilde uzatıyorum. Evet. Bakıyorum gözüküyor mu? Çok güzel anlaşılır olmasını istiyorum. Evet, bakın şimdi burayı çizeceğiz. Omuz başından aşağıya kırk dört santim arka ve uzunluğumuzu indik. yirmi santim kalça düşüklüğümüzü indik. Bu kalça düşüklüğü boy ölçüsüne göre değişiyor arkadaşlar. Boyunuz bir yetmiş falansa yirmi santim. bir elli bir altmış boylarındakiler kalça ölçüsünü, kalça düşüklüğünü on sekizde kullanabilirler. Evet, şimdi kalıbımın boyunu ne kadar yapmak istiyorum? O size kalmış bir şey. Ben şöyle seksen santim ya da şöyle seksen beş yapalım tuniklerde kullanabilmek için. Daha da uzun bir şeyler yaparken kumaşta uzatırız boyunu. Şimdi şöyle boyumuzu da çiziyoruz. Evet. Şimdi kol evimizi bulabilmek için arkadaşlar bakın. Üstteki çizgiden aşağıya kırk dört santim. kırk dört santimi ikiye bölüyoruz. yirmi iki santim, bir santim de ekliyoruz. yirmi üç santim. Yukarıdaki çizgiden aşağıya şöyle, ee, bir dakika. Yukarıdaki aşağıdan yaparsak kol evimiz küçük olur. Şöyle yapalım. Ee, e, kırk dört santim ikiye bölüyoruz. yirmi iki santim. Ee, iki santim daha eklersek yirmi dört santim. Ee, yirmi iki, üç santim ekleyelim. yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş santim olsun. Şuradan şöyle yirmi beş santimi işaretlediğimiz zaman kol evi miktarımızı bulmuş oluyoruz. Bakalım doğru hesapladık mı? Evet. Şuradan şöyle çiziyorum. Ve kol evi çizgimiz. Yani şu omuz düşüklüğünden aşağıya yirmi üç olması gerekiyor. Evet. Doğru bulmuşuz. Şu şekilde yarım santim fark var. Evet, burası da göğüs ölçümüzü yerleştireceğimiz çizgimiz. Şimdi benim göğüsüm ölçüyorum kaç santim?
Göğüs ölçüm yüz dört santim. Ben göğsüme e, dört santim bolluk veriyorum. Bakın arkadaşlar, yüz dört santim göğsüm artı dört, yüz sekiz santim. yüz sekiz bölü dört eşittir yirmi yedi yapıyor arkadaşlar. Ben biraz daha rahat olsun istiyorum. bir santim daha veriyorum. bir santim dikiş payı verelim. yirmi sekiz santim. Yani o da dikiş payımız olsun. Göğsümü yirmi sekiz yapıyorum. Belimi çok, e, bakalım kamera gösteriyor mu? Evet, gösteriyor. Belimi e, çok oyuntulu sevmiyorum. O yüzden bir santim yeterli benim için. Şöyle yirmi yedi santimden belimizi işaretleyelim. Siz bel oyuntusunu e, yani seviyorsanız iki santimde yapabilirsiniz. Kendi zevkinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Basenim yüz on altı santim. Ölçüyorum. Evet, yüz on altı, dört santim ekliyorum, yüz yirmi. yüz yirmi bölü dört eşittir otuz santim yapıyor. bir santim de dikiş payı veriyorum. Çünkü her zaman dikiş payını sonradan eklemeyi sevmiyorum. otuz bir santimden de basen ölçümü işaretliyorum. Ve aşağıdan da şöyle otuz bir santim basenle aynı işaretliyorum. Fakat burayı şöyle iki santim açma yap, üç santim açma yapalım. Şöyle otuz dört olsun. Daha sonra kullanacağımız modellerde model özelliğine göre burayı düz de çizeriz kumaşta. Ee, daha da açarız. Bu elimizde temel bir kalıp olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi kol evimi çiziyorum. Bakın omuz başıyla bu çizgiyi şu şekilde çiziyorum. Evet. Şöyle kol altından bele doğru bel çizgimi çiziyorum. Ve hemen diğer rigamı alıyorum. Şu şekilde basenimi yerleştiriyorum. Ve şöyle devam ediyorum. Bakın cetvelim de tam geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim temel arka beden kalıbım çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunu hemen keseceğim. Enseden şöyle yarım santim dikiş payı vereceğim. Omuzdan da yarım santim dikiş payı vereceğim. Ee, diğer yerlerde dikiş payı vermeye gerek yok. Şimdi bunu keseceğim ama önce ne yapalım? Bunun üzerinde önümüzü de yapalım. Yani ya da bunu keselim, daha farklı bir kartona önümüzü yapalım. Ben hemen kesip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben e, arka kalıbımı kestim. Aynısından bir tane de ön için hazırladım. Ve şimdi hep birlikte önde yapmamız gereken değişiklikleri yapacağız arkadaşlar. Bakın, omuz başından sıfır girip şuradan bir santim düşme yapıyoruz. Her zaman videolarımda da izliyorsunuz. Buradan da sıfır giriyoruz. Şurada, şu noktada şöyle bir santim göğüste toplama yapmaması için şu şekilde oyuyoruz. Ve orayı da hemen çizelim. Bakın şöyle hemen çizelim. Yani şuradan şöyle sıfır kol evinden geliyoruz. Bir santim. Omuz başından da bunu bir santime şöyle sıfırdan çıkıyoruz. Evet, şimdi bu yaptığımız değişiklikleri keseceğiz. Omuz başından sıfır girip bir santim düştük. Burayı da düştük. Yaka açıklığımızı da şu şekilde şöyle ben on santim yapayım. on santimden bir iki santim düz çiziyoruz. Ve yakamızı çiziyoruz şu şekilde. Şöyle çizdik. Ve bu değişiklikleri hemen kesiyorum. Ön ve arka kalıbımı elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Bundan sonra videolarımızda gerektiğince bu kalıplar üzerinden modellerimizi dikmeye çalışacağız. Dikim videolarımızda. Haziran'ın onundan sonra da modelistlik dersleri, kalıp derslerimiz başlayacak. İnşallah. Şimdi hemen omzumuzu keselim. Beni takip eden arkadaşlarımın çok rahat, kolayca kendi kalıplarını çıkartıp modellerini benimle birlikte dikmelerini istiyorum arkadaşlar. Evet, arka ve ön kalıbımız hazır arkadaşlar. Şimdi kol kalıbımızı çıkartacağız. Kol kalıbımızı çıkartabilmek için bakın arka ve ön kalıbımın kol evlerini ölçeceğim. Şu şekilde. Mezromuzu yuvarlayarak bakayım inşallah gözüküyordur. Kırmızı örtüde serdim ki masa beyaz anlaşılır olsun diye. Şimdi mezroyu şöyle tutuyorum.
Yuvarlayarak kol evlerimizi ölçüyoruz. Evet. İkisinin toplamını ölçüyoruz. Ve benim kol evimin toplamı elli bir geldi arkadaşlar. Evet ve elli biri üçe bölüyoruz. Kol evlerimizin toplamını üçe bölüyoruz. elli bir bölü üç eşittir on yedi santim. Bu da demek oluyor ki kol kalıbını çıkartırken şu kol tepe yüksekliğimiz, bakın şu omuzdan burası şurası on yedi santim olacak benim kalıbımın. Siz de bu şekilde ölçerek kol tepe yüksekliğinizi bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben hemen yeniden bir karton alıyorum ve kol kalıbımızı çıkartıyoruz. Evet. Şimdi şöyle kartonumuzu yerleştirdik. Evet. Kartonumun tepesinden yine bir santim şöyle bir çiziyorum. Bir santim çiziyorum. Evet. Şimdi kol boyu olan altmış santimimi iniyorum. Şöyle kol boyumu ben altmış, altmış iki, altmış üç, yani altmış iki yapalım. Hemen altmış ikiden çiziyorum kol boyumu. Ve şimdi kalıplarımızı ölçerek bulduğumuz kol tepe yüksekliğini buradan aşağıya iniyorum. on yedi santim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yaptığınız zaman bu kol evine bu kol çok güzel gelecektir arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da var ama ben yine tekrar etmek istedim. Yeni gelen arkadaşlarım da e, öğrensin diye. Çünkü geriye dönük videolara pek gittiğinizi zannetmiyorum. Şimdi bu kol tepe yüksekliğine de pazımı yerleştireceğim arkadaşlar. Benim pazım e, otuz altı santim, dört santim bolluk payı veriyorum, kırk santim. kırk santim pazıyı ikiye bölüyorum, yirmi santim arkadaşlar. Evet. Ben burada yirmi santimi işaretliyorum.
Ve şuradan içeriye bir santim kadar girdikten sonra burayı bu şekilde çiziyoruz. Ve bu kolu, bu çizdiğim çizgiyi dörde bölüyorum. Burayı ölçüyoruz. Şöyle yirmi altı santim. dörde böldüğümüz zaman dört santime tekamül ediyor. dört santimden işaret alıyorum. dört, sekiz, on iki, on dört. Ha, yanlış oldu arkadaşlar. Şurayı tekrar ölçelim. Hesaplamamız yanlış oldu. yirmi altı. yirmi altıyı dörde böldüğümüz zaman altı yapar. altı kere dört yirmi dört, yirmi altı. Bir dakika, hesap makinesiyle yapalım. yirmi altı yirmi altı bölü dört eşittir altı buçuk santim yapıyor. Evet arkadaşlar, kolumuzu ölçtük. yirmi altı santim geldi burası. dörde bölüyoruz, altı buçuk santime tekamül ediyor. Bunu altı buçuktan şöyle bir, iki, üç, yani bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dörde böldük. Şimdi kol tepesine en yakın olan yeri iki santim çıkıp şöyle dik açı olarak çiziyoruz iki santimden. İkinci çizgiye geliyoruz. bir santimden çiziyoruz. Ve üçüncü ve en son çizgiyi şöyle içe doğru girip yarım santimden çiziyoruz. Ve kolumuzu çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Kol tepesinden şöyle yuvarlayarak bir santim düz gelmiştik ki içeri girmiştik, orayı düz geliyoruz. iki santimden geçecek şekilde şuradan bir santime, daha sonra içeri girdiğimiz yarım santime doğru çiziyoruz ve kolumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle S gibi bir şey çıkıyor ortaya ve şunu şöyle gözümüze hoş gelen bir şekilde de düzeltme yapabiliyoruz şu şekilde. Evet. Kol kalıbımız da çıktı. Evet, şimdi manşetimi ise şöyle on dört santimden çiziyorum. Tabii bu her modelde kestiğimiz kıyafete göre değişecek ama bu ana temel kalıbımızın yarısı arkadaşlar.
Evet, şöyle çiziyorum. Ve bunu ben videolarımda bazı modellerde kolaylık olsun diye kullanacağım arkadaşlar. Evet, şimdi birer santim kenarlarından dikiş payı vererek keseceğim. Ve videomuzu burada bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalıbım hazır. Bundan sonraki videolarımda rahatlıkla kullanabileceğim. Siz de e, kendinize bir şeyler dikeceğiniz zaman rahatça kullanabilmek için kendi ölçülerinizi alıp bu şekilde kalıbınızı çıkartıp e, çok rahat bir şekilde kıyafetlerinizi dikebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arka kalıbım, ön kalıbım ve kol kalıbımın yarısı arkadaşlar. Kumaşımızı dörde katlayıp diktiğimiz için bu şekilde yarım yapmak istedim. Daha kolay kullanabilmek için. Evet arkadaşlar, hala e, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.